Pati ver. Bunu ver. Yok, şunu ver. Ötekini ötekini. Ha onu. Bunu ver. Yat şimdi. Yat. Yat oğlum. Yat. <clears throat> Yat dedim. Yat yat. Yat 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 yat. İyi yat. Hı. Kalk. Otur. Bekle orada. Biraz gel. Bekle. Otur. Vazgeçtim. Biraz daha gel. Bekle. Otur. Öbür ayağını ver. Sağ ayağını ver. Ver. Pati ver. Öbürünü. Bunu ver. Şunu da ver. Ver. Pati ver oğlum. Onu al. Bak, şaşırma. Bunu ver. Sağ ayağını ver. Ver pati. Ver şimdi. Bana bak. Ona bakma sen. Otur. Patiyi ver. Bunu ver. Bunu da ver. Ver. Onu değil, yanlış verdim. Bunu ver. Yat şimdi. Yat. Kalk. Bekle. Otur. Hav de. Hav. Sessiz. Hav. Sessiz. Hav. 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 Böyle sessiz. Aferin.